Boğa burcu ev arkadaşı olursa. Eve ilk taşındığında şu cümleyi kurar: "Benim için huzur önemli." Ama o huzur dediği şey ılık ışık, yumuşak battaniye, her gün aynı kahvaltı ve kimsenin onun tabağındaki peynire dokunmaması. Özellikle peynire, çünkü o özel peynir. Annesi getirdi. Ev kuralları yazılı değil ama bellidir. Kahve makinesi onun kutsalıdır. Salon onun Netflix mabedidir. Çöp seni ilgilendirir çünkü o geçen hafta atmıştı zaten. Temizlik konusunda garip bir seçiciliği vardır. Ocağın üstü parlıyor ama neden banyoda sabun yoktu geçen gün? Bunu sana direkt demez. Ama buzdolabına post-it yazar. Sabun, temizlik, huzur. Boğa için evin en önemli alanı mutfak. Evde yemek yapıyorsa mutfak onun sanat atölyesi olur. Ama yanlışlıkla onun 3 gün marine ettiği eti alıp yersen sana sadece şunu der: "Afiyet olsun ama kalbim kırıldı." Ne çığlık, ne kavga ama sessizlik öyle ağır ki duvarlar bile utanır. Kavga eder misin? Nadiren. Ama bir boğa kırılırsa sana bir hafta boyunca sadece hı hı der. Konuşur ama aslında konuşmaz. Bir gün gelir, sana en sevdiğin tatlıyı yapar ve barışmışsınızdır. Çünkü onun sevgisi mideyle başlar, kalple devam eder. Boğa burcuyla ev arkadaşlığı, huzurlu bir yaşam, güzel yemekler, yavaş ama sağlam dostluk. Ama uyaralım, onun battaniyesini izinsiz alırsan, o gece üşüyen sadece sen olmazsın. Çünkü boğa için eşyalar duygusal bağdır.